Hiranur, bunu mu alıyoruz?
Efendim. Evet.
Hiranur, burada da varmış kız, bak tam sana göre de var. Hiranur, oyuncağını döküyorum. Artık ama eve gidiyoruz.
Evet artık yani.
Evet, yoruldum.
Bir sürü... Hadi bakalım ne gelmiş kargomuzda. Hiranur indirimi bulmuşken ne aldık? Bir adet
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok
sizleri çok seviyoruz.
Hiranur, Hiranur.
Efendim.
Bugün ne yapıyoruz?
AVM vlog.
AVM vlog patenlerle arkadaşlar.
Evet.
Yine giydi paten ayakkabılarını ve dedi ki bana vlog çekelim. Olur dedim ben de. <laughs> Şimdi nerelere gidelim aşkosu?
Evet. Gratis'e gidelim.
Gratis mi? Açıldı.
Orada.
Ay ben gratis değil başka bir mağazaya gidecektim.
Yo.
Neyse oraya bir gidelim, sonra başka bir yere gideriz. Ne bakacaksın? Bak bak gidişe bak bak. <laughs> Şöyle bana doğru gel bari. Ha?
Ben gidiyorum ama.
Hiranur geliyor. <laughs> Bebişkom. Geç hadi bakalım. Evet Hiranurcuğum, bakalım burada neler bakacakmış arkadaşlar.
Bakalım bakalım.
Bakalım bakalım. Gelirken hemen babasından parayı kaptı ama neye harcayacak onu bilemiyoruz. <laughs> Değil mi?
Evet.
Evet. Yani sen daha buradan geçen gün bir şey almıştın.
Gloss almıştım.
Gloss almıştın. Hiranur ne buldun kız?
Bak.
Aradığım allık diyor arkadaşlar. Kalpli kalpli. Bakayım.
Bunu almayacağım. Bu çok koyu.
Ömer annenin lafını dinle, buraya gel. <laughs> Aa, fiyatı yazmıyor ama kaç para acaba o?
Bilmem.
Fiyatını sormamız gerekiyor değil mi aşkosu?
Evet.
Hiranur, bunu mu alıyoruz?
Evet.
O zaman kasaya gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gel. Yürü. Paten ayakkabılarınla. Hiranur, yılbaşı kazakları gelmiş.
Evet. Evet.
Hiranur çok güzel. Şunun renklerine bak. Ama bunlar bayağı büyük duruyor.
Evet.
Çocuk bölümünde var mı acaba? Bak çok güzel mankenin üstünde de. Gel bir de çocuk bölümüne bakalım, sana göre var mı? O ne kız? Mutlu yıllar. Hiranur kazaklar 1000 liraymış. Bir de şu çocuk bölümüne doğru bir bakalım. Gel var mı?
O benim prenses.
Ay şunları da giydi, beni perişan ediyor arkadaşlar. Hiranur duymasın. Gezemiyorum onunla rahat rahat. Alışveriş yapamıyorum. Enes'i bekleyeceğim almak için.
Yer kötü. Yer kötü, ne yapayım?
Enes abiniz bizi getirdi buraya, bıraktı. Kendi gitti ders çalışıyor. Sonra giderken alacağım gideceğim onunla. Taşıyamayız değil mi? Şu kazağa da bayıldım Hiranur. Kız hem cookie var hem bir de cookie var. İkisi de bizim cookie'lerimiz. Değil mi? Az önce başka şunları alırken Hiranur ki çekmeyi unuttuk. Evet dedim, unuttuk.
Aa, anne bizim kargomuz geldi.
<laughs>
Kargo açılımı yapalım.
Kargo kapıda, inşallah alan olmaz gidene kadar. Kargo açılışı da yapabiliriz aynen.
Kargomuzu da bu videoda açalım.
Evet arkadaşlar, kargomuzu da bu videoda açacağız. Hiranur öyle istedi. Açalım bakalım.
Şimdi asansörle üst kata çıkıyoruz.
Evet.
Çünkü Hiranur Hanımcığım üst katta gezmek istiyor değil mi aşkım? Yürüyen merdivenlerle bu ayakkabıyla çıkmak zor olduğu için geldik.
Evet.
Bakalım burada ne var? Hiranur burada daha rahat geziyor herhalde. Burası biraz daha boş olduğu için.
Evet.
<laughs> İyi hadi sen burada biraz takıl. Sonra da başka bir mağazayı gezeriz.
Şu öbür tarafa gidelim.
Tamam öbür tarafa doğru gidelim hadi. Bebiş bebiş bebiş. Ben öyle gideyim de sen bana doğru gel bari. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Koştum koştum koştum. <laughs> Tamam gel dikkatli dikkatli acele etme.
Geliyorum.
Ha. Gel bebiş gel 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 gel. Cookie'yi de evde bıraktık. Çünkü uğraşamıyoruz onunla.
Hem paten hem video.
Hem paten hem cookie hem video. Hiçbiri bir anda olmuyor değil mi?
Evet. Ana kucağa alalım.
Cookie de rahat durmuyor çünkü. Çok hiperaktif.
Evet.
Üzüldü biraz ama yapacak bir şey yok yani, ne yapalım değil mi?
Cookie. Tabii.
Hiranur. Red Kit geliyor Hiranur. Tabancası da elinde şöyle sallıyor. Gördün mü? <laughs> Red Kit ve köpeği çok güzel olmamış mı?
Köpeği çok tatlı.
Köpeği de çok tatlı.
Ama Cookie daha tatlı.
Cookie daha tatlı tabii.
Yani.
Hiranur. Burada da varmış kız, bak tam sana göre de var. Şu mankenin üstündeki.
Anne bu.
O ne kız, civciv mi? Cici cici cici. Bakayım bakayım bakayım. Ha, buradaki de güzel. Bu erkeklere göre güzel olur. Şu kırmızı da size göre güzel olur değil mi?
Evet.
Evet. Bir de şu, aa, terliklere bak.
Aa.
Terlikler de çok güzel. <laughs> Geyikli mi bu? Geyikli herhalde.
Ben bunu pek beğenmedim.
Kurabiye adamlı.
Ama şu çok güzel.
O da işte kurabiye adamlı. Cookie. Cookie.
Bana buna
<laughs> Bunlar ne kadarmış? Bir fiyatlarına da bir bakalım değil mi arkadaşlar? 600 TL.
600 lira.
Kazaklar da o fiyatlarda.
Bu da 600 TL.
Yani.
Hepsi aynı.
Kazaklar daha uygun burada. Defakto'dan. Değil mi?
Evet.
Orada 1000 liraydı çünkü. Hiranur. Bu nasıl bir bardak kız?
Çok tatlı.
Ha? Hiranur onu çok beğenmiş.
Evet.
Ben şu kaseleri beğendim. Bu kaseler de güzeldir. Bak bunun içinde de bir tane köpek var. Her yerde köpek var. Ha? Çok tatlı. O ne? Kürdan falan mı konuyor acaba ona? Yani. Burada da güzel şeyler var Hiranur. Hiroş. Kupalar var burada da bir sürü. Bu şey Hiranur sıcak su torbası. Çok güzel yapmışlar bunları da.
Evet.
Bak senin aldığın fiyongun yeşili var orada da.
Bana bundan. Evet.
Kurdaleler var.
Oha. Aa. Aa.
Tavşik. Tavşan yapmışlar değil mi?
Çok tatlı.
Gel hadi başka yerlere de bakalım. Hiranur.
Efendim.
Ne aldık kız?
Kaza.
Kazak. Zeynep ve Hiranur'a ikiz kazak. Ha?
Evet.
Enes'e göre yoktu bundan ama.
Zeynep Beyruz.
Zeynep ve Hiranur.
Abone olun.
<laughs> Hiranur, nereye çıkıyoruz?
Mama yerine, yemek yerine.
Hiranur AVM'ye gelir de yemek istemez mi arkadaşlar? İlla dedim mama mama. Mama katına geldik. Bakalım ne alacak. Geç hadi bakalım. Hiranur, çocuk menüsü aldık. Oyun hamuru çıktı. Hiranur diyor ki almasaydın daha iyiydi. Neyse oynarsın gene canım. Sen de bir çocuksun.
Aa.
Aa, genç kız mısın?
Oynamayacağım.
<laughs> Hiranur.
Efendim.
Hiranur oyuncağını döküyorum. Bunlardan evde bir dünya vardı ve yıllarca durdu. Hiç kimse oynamadı. Bunları Ege'ye verelim.
Evet.
Ege, bunlar senin aşkosu. <laughs> Hiranur, ablana hediye mi aldın?
Çok iyi bir kardeş olduğum için.
Göster bakayım. Arkadaşlar ablasına ay aldı. Kendisine de böyle yonca. Ben ablasına da yonca al dedim ama yok, o illa ay sever dedi. Ha?
Evet, o çok iyi.
İyi hadi kasaya gidelim.
Çok iyi bir kardeş olduğum için o sadece bana marketten çikolata alıp geliyor yani.
<laughs> Görsün kardeşliği.
Evet. Bir de bana laf atıyor.
Artık ama eve gidiyoruz.
Evet artık evet.
Evet, yoruldum.
Bir sürü bir şey aldık değil mi Hiranur?
Daha kargolar da var.
<laughs> Evet, eve gidince de paket açılımı yapalım. Değil mi?
Evet.
Bir sürü bir şey aldık. Hadi bakalım gidiyoruz. Cookie, Cookie. Oğlum bizi çok özlemiş arkadaşlar. Çıldırdı gelince çıldırdı. Her zamanki gibi. Hiranur kargomuzu aldık.
Evet ama bence masada açalım.
İyi tamam, bakalım kargomuzda ne? Bak bak bak, meraklı Melati'ye bak, kokluyor. Burada zaten aldıklarımızı zaten arkadaşlarımız görmüştü. Cookie görmediği için. <laughs> Bak bana vermiyor, görüyor musun? Hayır. Orada sana göre bir şey yok. Mama yok orada. Bak ayağın takıldı, gördün mü? Kaldın orada. Gidiyoruz şimdi öbür kargolara bakmaya oğluşum. Hiranurcuğum. Burada da 2 adet led aldım. Çünkü çam ağacımızın ledi koptu.
Ya bildi şöyle bir ateş çıktı ve ben onu HD gördüm.
Elim kapkara oldu. Allah'tan elektrik çarpmadı arkadaşlar. Bu da tül için. Bundan da istiyordum zaten. Görünce aldım.
Aa, çıkarayım mı?
Bu da onun için pil. Hadi bakalım ne gelmiş kargomuzda. Bir adet Noel Baba sakalı gelmiş. Bak tam istediğimden.
Aa,
Acaba içi nasıl? Neyse içine gerek yok. Sonra videolarda görür arkadaşlarımız. Bir adet Cookie'ye kostüm. Noel Babalı.
bu Cookie'nin kostümü mü?
<laughs> Evet. Hepsini ben hayır komple açmayalım ya.
Bir dakika, bunu açmak istiyorum.
Arkadaşlarımız videoda görsünler. Değil mi Alişim? Bir adet de bayan Noel kostümü. Bu da gelmiş bulunmaktadır. Acaba nasıl?
Başka bir şey yok.
Nasıl yok? 3 tane mi aldım?
Yok.
Allah Allah. Neyse ben bir bakayım gene.
<laughs>
Beni mi kandırdı? Ben diyorum bir tane daha bir şey olacaktı.
Ha, beklediğim elfim geldi sonunda. En çok bunu bekliyordum arkadaşlar ve sonunda geldi.
Başka bir şey yok.
Başka da bir şey yok. Ama arada da bir iki poşetimiz var. İndirim başladığı için iki poşet de arada var. Onları da göstereyim hemen. Hiranur indirimi bulmuşken ne aldık? Bir adet pembiş bir battaniye aldık arkadaşlar. Çok bayağı bir indirimdeydi.
Bunu göstermeyelim.
Bunu da şöyle göstereyim şu kenarından. Bak ya, meraklı merak çekil. <laughs> Ya bu bize baktırtmıyor ya. Fenalığa bak. Koki gel buraya. Gel bakayım oğlum. Şöyle cam. Sürahi gibi. Şöyle bir şey işte arkadaşlar. İçecek koymak için. Değil mi? Hiranur. Hiranur piyano çalmaya başladı. Kazaklarımız Koki. Ay sen bu tırnaklarıyla <gasps> tırnaklarıyla delecek, görüyor musun? Fiş de burada kaldı. Bu fişi alır da yer. Neyse kazaklarımız da burada. Aa, Hiranur farkında mısın? Bugün her şey kırmızı. <laughs> Şu anda fark ettim.
Oha, harbi lan.
Oğlum sen topunu oynamaya devam et. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlarımıza ne diyoruz? Görüşürüz.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi
sizleri çok seviyoruz.